İşyerinde mobbing, sistematik ve kasıtlı psikolojik baskıdır. Araştırmalar, bunun hem bireysel hem de kurumsal düzeyde ciddi zararlar verdiğini gösteriyor. İşte bu durumla başa çıkmak için 5 bilimsel yöntem. 1. Kanıt toplayın. Çalışmalar, yazılı ve görsel delillerin hukuki süreçlerde belirleyici olduğunu gösteriyor. İkinci, duygusal mesafe koyun. Psikoloji araştırmaları, tepki vermek yerine duygusal kontrol sağlamanın etkili olduğunu kanıtlıyor. Üçüncü, sosyal destek alın. Araştırmalar, güçlü sosyal bağların stresin etkilerini azalttığını gösteriyor. Güvendiğiniz kişilere danışın. Dördüncü, resmi yollara başvurun. Hukuki ve kurumsal süreçleri kullanarak hakkınızı savunun. Çalışma hukuku bu konuda net kurallar içeriyor. Beşinci, uzman desteği alın. Psikologlar ve iş hukuku uzmanları, süreci yönetmenizde size bilimsel rehberlik sağlayabilir. Mobbing, hem bireysel sağlığı hem de iş yeri verimliliğini olumsuz etkiler. Bilimsel temelli çözümlerle kendinizi koruyabilirsiniz.